Ben çıktım mı? Bakayım ben çıkıyor muyum?
Yok. Benim parmağı. Ha, dur bakayım.
Çıktı mı ben?
Ha şimdi dur.
Ha, bahçemizi suluyor.
Şöyle bana doğru dön ki göreyim.
Ha, bahçemizi suluyorum kana kana.
Ha tamam. Ha şimdi iyi oldu. Beri gel.
Baksana bahçemizi çok seviyorum.
Ha şu öyle dur.
Bahçemizi suluyorum. Çok seviyorum bahçemizi. Böyle bahçeyle uğraşıyorum arkadaşlarım. Videosunu da çekiyorum. Sizlerle paylaşıyorum.
He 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 he. İşin gücün o.
Silahımızın gözüküyor muyum? Gözüküyor muyum Zeliha?
Görünüyorsun canım, görünüyorsun. Merak etme.
Şimdi bu güllerimi niye suluyorum? Allah'ıma şükür iyi suyunu aldı değil mi?
Evet.
Kana kana.
Ben akıllı karıyım.
Evet, bizim gelin de dedi ki ablacığım bolca suyunu ver, alsın bir sula bir daha sula dedi.
<laughs>
Çünkü bizim gelin bahçe işleriyle suluyor, köyde yetişmiş.
Ha şimdi aldım seni.
Ben köyde yetişmedim, ben Ankara'da yetiştim. Onun için işte böyle topraklarla uğraşa uğraşa öğreniyorum. Bütün millet şimdi tatiline gitti.
Tamam yeter daha yüz kere mi çekeceksin? Yeter.
Şimdi şurayı suluyorum. Ondan sonra ama çek çek de.
Ha, çektim çektim de bende çekecek kol yok.
Burayı şimdi yıkayayım mı sonra mı yıkayayım?
Sonra yıka. Oralar çeksin şeyini de. Yine neyse hortum varken şey yap ya.
Buralarda yıkıyorum. Görün değil mi?
Evet. Görünüyor görünüyor.
Burada benim dolabım, bu dolabıma kimse yanaşamaz benden başka. Ben böyle
Yaptığın iş acık gözün görecek. Karanlıkta ne olur? Ben sevmem karanlıkta işi.
alıyor musun?
Evet alıyorum.
Masamızı yıkıyorum şimdi. Yerlerimizi yıkıyorum, oturacak yerlerimizi. Çıkıyor mu sigaralar?
Gidiyor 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 gidiyor.
Yerlerde. Ha?
Aslında küllük var. Niye? Ben atmıyorum bak daha.
Ben ne bileyim türlü atmıyorsunuz ki.
Yok ben daha atmıyorum.
Gene buralara sokuyorsunuz. Bak hep batıyor, evlerimiz batıyor, kapılarımızın önü batıyor. Akşama da şimdi ben yoğum. Arkadaşımda kalacağım. Bunlar oturacak, temizleyeyim gideyim bunlara.
He.
Temiz vereyim buraları.
Oy, esasen oralara ben oturmadım ki abla.
İyi oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Kavaklar, şeyler, çamlar da hep dökülüyor değil mi?
Dökülür ne olacak ya? Rüzgar esiyor, şey esiyor.
Bir daha burayı alayım.
Oh, oh ne güzel.
Bak bak.
Serinlik çıkıyor kız.
Al işte sana ben bir şey diyeyim. Cenab-ı Allah var ya. Şey bunlar mutlu olurlarmış. Yağmur suyunu aldı ya.
Evet.
Sevinirlermiş yani ha.
Sen susuz kaldın mı çaresiz olmuyor mu?
Tabii canım.
Onlar da suyla yaşıyor. Bitki de susuz yaşamıyor abla. Ya dikmeyeceksin ya bakacaksın.
Tabii canım. Ben tutun.
Böyle.
Sen görükmüyorsun ki fazla.
Ben gözükmüyorum hadi senin ya.
Vallahi. Hah, tamam. Yeter o kadar.
Dur şurayı da alayım.
Eğiliyorsun ya fazla çarpmıyor, görükmüyor.
Ha, dur şöyle.
Heh, tamam.
Burayı da yıkayayım. Değil mi?
Evet.
Hı, ayağını kaldır gelin. İyi oldum ama bu kadar kaldı ya şuralarda.
Ha bir şey olmaz, süpürgeyle alırız kuruyunca. Bunları şey yapma, şey iş yap.
Sen de benim yanıma geldin iyi oldun. Oturdun da.
Bilal evde, o da yasını toplayacağım. Bugün işe gitmiyor herhalde, bilmiyorum.
Burası iyi oldu değil mi? Yeter.
Hmm, yeter ama.
Bir de aşağıya
Ama buranın çamuru bitmez.
ee, bir de aşağıya oldu. Ben aşağıdan çek. Arkanı gör.
Ay kız bir şey battı. Ay vallahi şey kız. Tikenler tikenler. Çam tikeni. Sana bir şey diyeyim mi abla, o iyi oldu biliyor musun? En azından tozu toprağa şey yapıyor. Vallahi çekebildiğim kadar çekiyorum, bilmiyorum. Ben pek bizim masal anlıyor. Bir karış boyuyla.
Burayı ilk önce, ilk önce şuraları sulayayım değil mi?
Bence de.
He?
Bence de.
Suya mı gelemiyor?
Tutuyorum da. Aa kız şunu çek Allah aşkına. Ben anlamıyorum.
Neyi çekeyim?
Sulayacağımış da çek.
Çeksene.
Az çat pembe.
Ya bir git, işim gücüm var. Senin şeyini mi çekeyim?
İki dakika, iki dakika şart yeter.
İki dakika bir çek beni kız.
Hepsini sulamasın yeter. İşte deşi. Ben anlamıyorum.
E çekiyor işte.
Tamam çek artık beni güzel çekiyordu.
Nasıl güzel çıkacak?
Videoyu alıyor mu?
Alıyorum Tomiş.
Ay öldü baksana bahçe. Ne yapayım ya?
Aşağıdan tut, aşağıdan.
Evet. Fotoğraf suladım iyi olmuş mu? Hala?